Değişik bir bölüm oldu ama haritayı keşfettik. Güzel oldu. Bir ara gelip bunu da aktif hale getirelim. Sevgili YouTube serimizin yeni bölümünden herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bugün yavaş yavaş şuraya bir ambar, yel değirmeni ve ağaçlık alan işini halledelim istiyorum açıkçası. Çimler bizi ne kadar engelleyecek emin değilim. Ben diyorum ki şöyle bir alana ambar koyalım ama anladığım kadarıyla bazı yerde çimen olması bizi engelliyor. Ya bu çimenleri budamak lazım da şimdi durduk yere de bin dolar vermek istemiyorum açıkçası. Şöyle koysak, böyle yaptığımız zaman bu alanı kapsıyor. Bir ahır da buraya koyarız. Böylece iki ahıra da hitap eden bir ambarımız olur. Arkasına da bir yel değirmeni yapalım diye düşünüyorum. İyi, bu bizi çok yormadı. Çitleri devam ettirelim. Bu alanda biraz belki ağaç ekebiliriz. Böyle bir yapımız olsun. yüz elli metal buraya, yüz yirmi beş buraya, iki yüz yetmiş beş. Bir de ahır için ihtiyacımız var malum. Şöyle yapalım. Akşam zaten pek bir şey yapamıyoruz. Çitleri devam ettirelim. Böyle düz bir hattımız olsun. Umarım yamuk gitmiyor. Dur bakalım. Evet, fena gitmedi. Şimdi bu yamuk duran ahır böyle dursun. İlk ahırımız biraz yamuk olacak. Estetik açıdan kötü oldu ama bir ahır da buraya koyalım diye düşünüyorum ben. Böyle karşıya bakacak şekilde. Abi zemin düz değil. Baksana yani düz koyduğum zaman kabul etmiyor. Çapraz koyunca kabul ediyor. Ben anlamadım. Orta bir, orta iki. Ne hikmetse düz koyamıyoruz abi. Bir yan koymamız lazım. İlla ki bir açı <laughs> istiyor bizden. Peki. Çit tarafına da bir bakalım. Burası diğer ahıra göre biraz daha geniş olacak, öyle görünüyor. Buraya bir mandıra hayvanı koyalım istiyorum açıkçası. Evet. İkinci ahırımız da böyle olsun diye düşünüyorum. Şu arkadaki boşluk alana da ekebiliyorsak ağaç ekelim. Burası da bizim kereste depomuz olur böylece. Arkada atıl bir alan kaldı çünkü.
Saat itibariyle ben gidip kereste kesmeye devam edeyim. Yarın sabah görüşürüz. Evet, yeni günden günaydınlar. Kerestemizi kestik. Şunun bir suyuna, yemeğine bakalım. Burası neredeyse full dolu. Burası da bunu götürür. Zaten tek başına yaşıyor burada. Lüks dairesinde. Bunları bırakalım. Önce bir yanımıza alalım. Bir Best Burger'a bugün bakalım. Domuz eti promosyonu bulursak mükemmel olur. Önceliğimiz Best Burger olsun. Oradan da petrol tarafına bir geçelim. Pasif gelirimizi alalım. Artık biraz daha hayvanları nerede bulabileceğimizi de biliyoruz. Biraz daha ağaçlık ortamlara bakarız. Bugün bir iki tane domuz alalım biz. Para durumumuza göre. Bugün yetişir mi bilmiyorum. İkinci ahırımıza da yavaştan hayvan koyalım istiyorum. Yavaş yavaş bir çalışma atölyesine de ihtiyacımız var gibi duruyor. Böyle adım adım gidelim. Önce benzinimizi fullleyelim. Hepsinin yan yana olması güzel olmuş. Belki de tek olumlu yan bu. Markette çok işimiz var. Markete sonra uğrayabiliriz. Bakalım ne varmış. Peynir, tavuk, köfte, kaymak. Ne kadarımız var? dokuz yüz altmış dolarımız var. Biraz da petrolden gelecek. O yüzden satmayabiliriz. Domuz eti dursun şimdilik. Bizim diğer araç burada duruyor hala. Biz petrole gidelim. Bakalım durumlar ne burada? yüz on altı. Harika. Ya buraya var ya böyle bir hafta falan gelmesen ellisini aldık. altmış altı kaldı. Bir hafta gelmesen olur yani. O yanını sevdim buranın. Şimdi buradan markete bir geçelim. Alacaklarımızı bir alalım. Hırdavatçıya geldik ama o da olur. Bakalım buraya satabiliyor muyuz? Onu da öğrenmiş olalım. Sat dediğim zaman evet petrolü buraya da satabiliyorum ki sattım. Evet bir tane küreye ihtiyacım var. Metal plaka. Hmm. beş yüz tanesi. Metal çok pahalı ya. Biraz daha acil bir şeye ihtiyacım var mı? Ona bakalım. Arı işine hiç bakmadık ama. Belki bir tane daha varil alabilirim. Ya da varil için şimdi para harcamayayım ben. Ben küreğimi alayım gideyim abi buradan. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. Acelemiz yok. Evet, bunu aldığımız zaman envanterimize eklendi. Gördüğünüz gibi. Bunu ağaç ekiminde kullanıyoruz. Başka bir işlevini görmedim.
Bir tur daha satalım mı? Yakınız çünkü. Evet, bunu da aldık. Çalışıyor değil mi? Kapatmadım. Kapatmışım bak. otuz sekiz litrede içinde benzin var şu anda. O da güzel. Ki bunda daha yarısı dolu. Güzel. Pasif gelirimiz müthiş çalışıyor. Oyundan çok rahatız. Biz rahat rahat ahırımızı kurup hayvanlarımızı büyütüp besleyip işleyene kadar petrol geliri bize yetecektir. Bir beş yüzümüzü daha alalım. Sat diyelim. beş yüz diyelim. Geri diyelim. Evet, bin dokuz yüz on iki dolarımız oldu abi. Şimdi şu ağaçlık alanlara doğru gideceğim. Anladığım kadarıyla hayvanlar biraz daha orada oluyorlar. Bakalım doğru tespit edebilmiş miyiz? Bir de hala emin olamadığımız şu arı işine bir bakalım. Abi kum fırtınası geliyor. Hayır ya. Hiç zamanı değil ya. Bulacağımız varsa da bulamayacağız şimdi. Baksana ya. Yani şu görüş açısında nasıl hayvan bulacaksın? Evet, size bir sürprizim daha var. <laughs> Bu kör ortamda resmen petrol bulduk abi. Ne arıyorduk, ne bulduk. Petrolden zengin olacağız herhalde de. Ee, ben sadece bir oyunda bir kule mi yapabiliyorum? Buradan bunu mu anlamam lazım? Ya da burada bir bug mı oluştu şu anda? Aracı biraz geri alayım. Kabak gibi petrol yani. Ve koydurtmuyor. Yani bunu bir oyun bug'ı olarak mı düşünmeliyiz? Bu petrol değil mi yani? Neresi burası? Size de göstereyim. Şu soldaki çiftliğin alt kısmında şöyle bir oyuk gibi bir şey var. Orada. Burayı da biz işaretleyelim. Yani böyle bir kural var mı bilmiyorum. Ama bulduğum tüm petrolü işleyebiliyor olmam lazım bence. Ama gördüğünüz gibi şu an için kullanamıyoruz. Enteresan. Peki. Buraya tekrar geleceğim ama. İşaretli olarak kalsın burası.
Biraz daha ağaçların arasında gezinmeye devam. Kum fırtınası bir dinse de abi önümüzü görsek ya. Evet, oyun saatiyle yaklaşık bir saat kadar sürdü fırtına. Biz de ağaçlık alanlarda hayvan aramaya devam ediyoruz. Arıyla alakalı bir şey de bulamadık. Hayvan da bulamadık. O zaman ağaçlık alanların orada hayvan vardır bir rivayet. Anladığım kadarıyla. Önceki bölümde tesadüf herhalde. Şimdi şu kum fırtınası dinmişken petrol alanına ben tekrar gitmek istiyorum. Oyunun bug'ına mı denk geldik? Ne oldu anlamadım. Ama çok da bildiğim bir şey değil. Belki bir oyunda sadece bir petrolü işleyebiliyorsunuzdur. Bilen arkadaşlarım varsa beni yönlendirirse sevinirim. Hadi buyur. Ha şurada. Ulan dedim bir yandan mı kapandı mı ne oldu? Ya zaten koyabilecek olsam pat diye oturuyor. Beni bu kadar uğraştırmaz da. Yani şu alan otursa denk gelecek gibi görünüyor ama bilmiyorum, herhalde tek bir alan mı işletecek bize bilmiyorum. Bulduğum ne kadar ağaçlık alan varsa daldım içine ama şu an için burada da hayvan çıkmadı. Haritanın en uç noktasında gidiyoruz şu anda. Oralara çıkılabiliyor mu ki acaba ya? Çıksak bir şey çıkar mı oralardan? Yok, buradan ileri gidemiyoruz. Araba tıkandı burada. Yok, tırmandırtmıyor. Peki. Çok yukarılara gidemiyoruz demek ki. Çıktığımız noktalarda da bir şey bulamadık zaten. Böylece ağaçlık alanda hayvan vardır rivayetini de yok etmiş oluyoruz. Evet, sanki bir petrol alanı daha görüyorum şurada. Tarla mı bu, petrol mü? Petrole benziyor. Evet, bir petrol alanı daha keşfettik. Bakalım abim bunu kullandıracak mı bize? Bunu kullandırdı. Nerede bu? Biz neredeyiz? Biz ta buradayız. Evet. Haritanın sol üst çapraz köşesinde bir petrol daha var arkadaşlar. Değişik bir bölüm oldu ama haritayı keşfettik. Güzel oldu. Bir ara gelip bunu da aktif hale getirelim. Burada yine bir aksiyon yok sanıyorum. Yani bugünkü keşfimizden hayvan çıkmadı ama iki tane petrol alanı bulduk. Hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Yani avla hiç uğraşmadan petrolden pasif gelir elde edebiliriz. Evet, bu sefer diğer uç noktadan gezmeye devam ediyoruz. Bakalım buralardan bir şey çıkacak mı? Galiba bir hayvan geçti yanımdan. Evet, ne bu, kurta benziyor. Nereye gitti?
Geldi. Oha. Evet. Ücra noktalarda bir hayvan bulduk. Ama bu da dolu galiba, değil mi? Yani hayvanı anlık gördün gördün göremedin gitti. Mümkün olduğunca uç noktalara gitmeye çalışıyorum. Gizemli araba görevi gibi bir şey daha bulur muyuz acaba? Şimdi bir ücra nokta daha bulduk. Tam olarak şuradayız. Ve burada da şöyle bir şey var. Bu galiba bir atın, ne denir ona? <laughs> Atın, atın bir aparatı diyeyim. Bu acaba kademlerin hazinesinin görevlerinden biri mi? Bir markete gidip satış alanına bir koyalım bunu. Belki ismi çıkar. Evet, bir hayvan daha var burada. Tepeye doğru kaçıyor. Bakalım bize doğru gelecek mi? Geliyor. Yani neredeyse haritanın dört bir böyle uç noktasını dolandık. Bulabildiğimiz hayvan sayısı iki. Bulabildiğimiz petrol sayısı da iki. Yani <laughs> öyle bir yapı var ne yazık ki. Aşağı yukarı nerelerdeyim? Bu uç noktadayım. Yani şöyle bir tur attık aşağı yukarı. Şu karşıda bir şeyler parlıyor. Deniz mi? Evet. Şöyle sizlerle deniz manzarasına baka baka denize sıfır bir tur atalım. Aşağılarda falan bir şey olur mu acaba? Şöyle aşağıda da bir tur atamıyoruz. Yok, aşağı indirmedi bizi. Gene bir tur deneyeyim şansımı. Yok. En fazla bu kadar yaklaşabiliyoruz kıyıya. Bu arada benzinimiz bitecek. İyi yaptık, tur attık ama çok büyük ihtimalle benzinim bitecek abi. Hiç benzine bakmadık, tur atacağız derken. Ne kadar uzağım benzinliğe. Çiftliğime daha yakınım. <laughs> Çiftlikte benzin bulur muyum acaba? Şöyle yavaş yavaş çiftliğime doğru gitmeye çalışayım ben. Bir şeyler keşfedeceğiz derken yolda kalacağız. Dur bakalım şimdi. Mümkün olunca gaza basmadan gitmeye çalışacağım. Evet. Benzinim bitti. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Şu an kontrol bende değil. Hayatta bulamam arabayı ben burada var ya. Evet abi, biz bu noktayı işaretleyeceğiz. Tabanvay çiftliğe gideceğiz. Başka çaremiz yok. Silahımızı da kuşanalım da çıkmaz çıkmaz hayvan çıkmasın karşımıza. Bir de ölmeyelim durduk yerde. Evet, sağ salim arabamıza kavuştuk abi. Biraz doldur yeter. Şimdi biz bir markete gitmeye çalışalım.
Bir soğutucu daha alalım kendimize. Onun dışında biraz ağaç alalım, domuz alalım diyeceğim ama araç biraz do-, dolacak. Dur bakalım. Evet, önce benzin işini bir halledelim. Doldur abi bunu da. bin sekiz yüz paramız var. İkinci petrolü de aktif ettiğimiz zaman paramız artacak. Şu markete bir gidelim. Şu bulduğum şeyi merak ettim. Ne olarak görünüyor? Onun adına bir bakalım da. Sat diyelim. Satılabilir bir şey değilmiş o. Bu arada onu anlamış olduk. Ee, önce bir soğutucu alayım. Arabayı bir boşaltayım biraz. Toparlayayım arabayı. Çünkü domuza yer kalmadı araçta. Sığdırırım diye umuyorum. Bir tane domuz alalım kendimize. Yalnız sağ olan erkek mi dişi mi ona da bakmadık bu arada ama. Bir erkek daha alalım. Yarın olmazsa gelir bir tane dişi alırız. İki cinsten birine harem olmuş olur. Bu evet muhtemelen kadimlerin hazinesinde kullanılacak bir şey. Satılmadığına göre. Ya ağaç sığdırabilir miyim? Çok emin değilim. Ağaç için olmazsa yarın tekrar geliriz. Domuzumuzu bir alalım. Kaçma oğlum dur. Diğer arkadaş yatıyor değil mi? Bir sorun yok. Bas ve yönet diyor, tamam. Sanıyorum bu da erkekti. Bir erkek de biz almış olduk. Biz de gider bir ara bir dişi daha alırız. Saat gece iki oldu. Şunu kaybetmemem lazım. O yüzden şunun içine koyacağım onu. Bunu da bir yanımıza alalım. Bunların suyunu da verelim de bunlar başımıza bela olmasınlar. Bir tane de kuyu yapsak fena olmaz sanki. Böyle giriş kısmına falan koyalım diyorum ben. İhtiyaç halinde yıkabiliriz. Ne gerektiğini de çok hatırlamıyorum. Ona da bir bakacağım. Kalas ve çimento gerekiyormuş. Şöyle koyalım. Bunu da bir ara yapalım abi. Evet, şimdi şu kestiğimiz keresteleri bir yerleştirelim. Yapının hatlarını biraz daha çizmiş olalım. Şu ortayı kapıyı yapalım. Bu gece çok kereste kesecek vakit kalmadı. Zaten sabah olmak üzere. Hattı bir çıkartalım ortaya önce. Arabaya koysam daha rahat olacak sanki. Evet, şöyle bir dış çerçevemiz oldu. Bu gece kereste kesmeye devam ederiz. Yavaş yavaş bitiririz burayı da.
Şimdi bugün gün erken başladık. Önce bir Best Burger'da gidelim. Şu domuz etlerinden bir kurtulmaya çalışalım öncelikle. Sonra bir hırdavatçıya gidelim. Bulduğumuz ikinci petrol noktasını da bir aktif hale getirelim. Da şu şeye de bakalım ya. Dün bulduğumuz yerdeki petrol bugün aktif olacak mı? Kullanabilecek miyiz? Ona da bir bakalım. Evet, petrol yerine tekrar geldik. Bakalım bugün neler olacak. Şöyle deneyelim. Benim umudum yok ama neden olmadığını da merak ediyorum açıkçası. Yani burayı bize ne yazık ki kullandırtmadı. Canım petrol noktası boşa gitti. İki tane bulduk. Fazla da gözümüz yok. Şimdi ne dedik? Best Burger'a bir gidelim önce. Tersten bir yol izlemiş olduk. <laughs> Madem öyle önce buradaki petrolü alalım. Evet, bunu aldık. on sekiz litre daha var. Onu da yarın bir ara gelir alırız. Evet, bir bakalım ne var bugün. Süt, peynir, tavuk, sosis. Bugün işimize yarayan bir şey çıkmadı. Şimdi hırdavatçıya bir gidelim. Önce sat diyelim. Petrolümüzü satalım. Şimdi bizim yirmi metal, yirmi çimento olması lazım. Bunları bir bidon, bir de varil. Bunu yeni petrol noktamıza yerleştireceğiz. beş yüz yetmiş beş dolarımız gitti. bin üç yüz doksan dolarımız kaldı. Harika. Şimdi varili bir koyalım. Evet, şimdiki hedefimiz benzinci. Yeni aldığımız boş bidonu da bir dolduralım. Sarhoş gibi araba kullanmaktan ne zaman vazgeçeceğim ben de bilmiyorum. Abi gene sis oldu. Birazdan kum fırtınası olacak. Bir önceki haritanın gözünü seveyim. Sırf yağmur yağıyor diye laf ediyorduk. Yağmur yağsa keşke. Diğer varil dolu. Araba ne durumda? Arabayı da dolduralım. elli kere gelmeye gerek yok. Tamam. Şimdiki hedefimiz şurası. Sonra çiftliğimize dönebiliriz. Domuz alırız. Dişi domuz. Çiftliğimize dönebiliriz. Ama bu varili bıraksa mıydık önce? O da şurada zaten. Önce bu varilin birini bırakalım. Evet, burayı da aktif hale getirdik abi. Bir ara gelir. Buradan da gelirlerimizi toplarız. Şimdi o zaman markete gidebiliriz diye düşünüyorum. Biraz daha çiftliğimizle ilgilenmeye çalışalım artık. Boş boş hayvan kovalamaya gerek yok. İki tane petrol noktasından günde yaklaşık rahat rahat bin dolar gelirimiz olacak. Buraya gelmişken şimdi domuz üç yüz dolar, biraz metal alabiliriz sanki. Şu an bin üç yüz kırk dolarım var. Şöyle bir yedi yüz dolarlık metal alabilirim. Yavaş yavaş ambarı ve yel değirmenini de aktif hale getireceğiz artık. Her gün biraz daha biraz daha falan alırız. Sadece bir tane domuz alacağım dişi. Şimdilik başka bir şey almayacağım.
Aracı da boşaltmadık. Aferin kızım, gel buraya doğru gel. Ne kadarımız var? üç yüz kırk dolarımız kaldı. Bir tane de yem alalım. Çiftliğimize geçelim abi şimdi. Evet, gel bakalım prenses. Kaçma oğlum, dur. Bak ben nasıl sana hitap ediyorum, sen neler yapıyorsun? Evet, seni de saldık burada. Bu arkadaş bayağı güzel yemiş bu arada. Yani imha edilse edilir. O kiloya ulaşmış arkadaş. Kapıyı daha güzel yapabilirmişiz aslında da bir ara uğraşalım. Yem işine bir bakalım. Su işine bir bakalım. Tam bir çuvallık yer kalmış. Burada su hala var. Tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Yine kereste kesebiliriz ama biz gidelim ağaç alalım abi. Bugün ağaç ekelim. Markete gidelim. Yavaş yavaş orayı da bir ağaçlandıralım. Oyunun başlarındayız. Bayağı ağaca, keresteye ihtiyacımız olacak. Metalleri de niye bırakmadım bilmiyorum. Çimento ve kalas. Bir sonraki bölümde de olmazsa kuyu da aktif ederiz. Muhtemelen yine bir iki sisteminde gidecektir diye düşünüyorum ağaçlar için. beş tane altı tane falan alsak ilk etapta yeter diye düşünüyorum. Hadi yedi tane aldık. Benim ağaçlandırmak istediğim alan aslında burası. Bakalım oyun izin verecek mi? Herhalde çime denk gelmediğimiz sürece bir sorun olmayacak, öyle görünüyor. Çimlere biraz mesafeli yaparsak daha rahat olur diye düşünüyorum. Çünkü kesince dal düşecek. Onları bulmakla uğraşmayalım. Bilmeyen arkadaşlar için kazdıktan sonra E tuşuyla dalımızı yerleştiriyoruz. Aşağı yukarı bir gün sonra falan oluyor zaten. Tamam, ağaçlarımızı da ektik. Şimdi şu metalimizi alalım. Ambara bırakalım yavaş yavaş. yüz yirmi beş metal biraz uzun sürecek. Malum şu an için tek gelirimiz petrol. Ahmet'inden bir şey çıkmadı. yetmiş. elli beşe elli. Peki. Şimdi şu etrafı iyice kapatabilmek için ağaç keseceğim ben. Biraz kereste işiyle uğraşayım. Çok uzun bir bölüm olmasın. Dilerseniz bu bölümü burada bitirelim biz. Ben arka planda şöyle güzel bir çalışma yapayım. Kereste çalışması. Sizlere de veda ederken her bölüm söylediğim gibi bana destek olmak isterseniz beğeni yapabilir, yorum atabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. beş yüz abone olma yolunda destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Evet, bu arada bölümü kapatmaya çalıştım ama <laughs> gördüğünüz gibi bir tane ayı geliyor. Çiftliğe yakın bir yerde hayvan olması enteresan. Siyaha boyanmış hakikaten.
Geliyor bana doğru. Yine iki mermide öldü. Çok değişen bir şey olmamış hayatımızda. Bakalım kaç et düşecek, ona da bakalım. Ben bölümü bitiriyor olacağım ama arka planda dediğim gibi kereste kesiyor olacağım. Bedavadan aveti bulduk bu arada <laughs> bölümü bitirirken. Evet, dört tane avet düştü. Peki. O zaman dediğim gibi bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kaydı bitir.